Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Forma tanıtımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Adana Demirspor forması. Evet. Bakalım. Öncelikle ben size bir yer ayarlayayım. Bekleyin. Arkadaşlar. Evet. Görebiliyorsanız, şu an görebiliyorsanız like atıp abone olun. Evet, bakalım. Öncelikle armasından başlayalım. Arması nerede? Şurada. Gördüğünüz gibi. Evet. Sponsoru Bitexen. Antalya formasını da incelemiştik. Oradan o da Bitexen'di. Arkasında Kozluva diye bir şey var. O sponsoru mu bilmiyorum. Hmm, şöyle e, be, e, siyah ve şey renkleri, mavi renkleri. Evet, bu kadar. Yani benim e, buna on üzerinden puanım sekiz. Arma birazcık şeyde durmuş çünkü böyle e, maviyle siyahın arasında durmuş ya, o birazcık kötü olmuş yani. Belki mavide dursaydı bir tek daha iyi olacaktı. E, bir puan, iki puanını da oradan kırdım o yüzden yani. Ve, beni, e, ve görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.